Çin'de olan hakeme kırmızı kart göster, kırmızı kart göster baskısı geldi ve hakem bey de kırmızı kart gösterdiğini beyan etti. Bizim bilgimiz bu. Eylem de bu arkadaşlar. Ben bu eylem nedeniyle sizin karşısına çıkıp yok efendim burada meşru müdafaa varmış, haksız tahrik varmış falan, bunların konusunu bile etmeyeceğim. Ben bir ceza hukukçusuyum. Haksız tahriği, meşru müdafayı çok iyi bilirim. Burada onlardan bahsedecek hiçbir şey yok. Çünkü burada haksız tahrik düşündürecek bir fiili, karşı fiil yok. Meşru müdafayı düşündürecek bir karşı fiil yok. Sadece engellemesi var Josef'in. Şimdi olanlara sonra bakıyoruz. Kırmızı kart gösterdiğini beyan ettikten sonra, şimdi eylemin, eylemi anlattım. Eylemde bir şey yok. Niye bir şey olmadığını, bir şey olmadığını kurulların da söyle, söylediğini, tespit ettiğini ifade edeceğim size. Hakem Bey rapor yazıyor. Rapor bize tebliğ ediyor, elimde. Diyor ki sekiz numaralı saldırganın hızla gelip tekme atarak, tekme atan taraftarı, saldırgan taraftarı boynundan tutup sırtına doğru koluyla tutarak, vurarak ve çelme takarak yere düşürmüştür. Böyle bir görüntü yok arkadaşlar. Böyle bir görüntü yok. Biz de izledik, siz de izlediniz. Böyle bir görüntü yok. Bu işe yol açanlardan biri olan dördüncü hakem de aynı şeyi söylüyor. Sahaya giren taraftarı boynundan tutup sırtına koluna vurarak çelme takarak yere düşürmüştür. Tekme atmıştır sekiz numaralı, altı numaralı forma oyuncuya, formalı oyuncuya tekme atmıştır. beş numaralı formalı nolu Josef de Souza Dias'la taraftarı boynundan tutup sırtına koluna vurarak çelme takarak yere düşürmüştür. Böyle bir vurma, çelme takma gördünüz mü değerli arkadaşlar? İşte bu bizim söylediğimizi Federasyonun Hukuk Kurulu da görmüş ki bu rapora göre, yanlış hatırlamıyorsam saldırı maddesinden otuz sekizinci madde midir bilmiyorum tam, o maddeden sevk edilmesi lazım. Bu rapora göre kırk dördüncü maddeden sevk edilmesi lazım Josef de Souza'nın. Ama Hukuk Genel Kur-, Hukuk Kurulu bakıyor ki görüntülerle rapor örtüşmüyor. P F D K talimatı görüntünün esas alınabileceği noktalardan bahsediyor. Eğer eğer karar veremiyorsan görüntüyü esas alabilirsin, ses kaydını esas alabilirsin diyor P F D K talimatı. Hukuk Kurulu da bakıyor ki olmuyor, örtüşmüyor. Biz bunu saldırıdan sevk edemeyeceğiz.
Hukuk kurulu sevk ediyor. Sevk etmek zorunda kaldır, bırakılıyor. Bilmiyorum. Ben bir hukukçunun böyle bir eylemi, hiçbir fiili hareket ihtiva etmeyen bir eylemi disipline, cezaya, mahkemeye, nereye olursa, sevkiye olursa olsun sevk etmeyi düşünebileceğine ihtimal vermiyorum. Yansız, tarafsız, düşünen, kendi haline düşünen bir hukukçunun. Hukuk Genel Kurulu'da yazıyor. Fiziksel müdahaleyle durdurması suretiyle sportmenliğe aykırı hareket. Arkadaşlar, sportmenliğe aykırı hareket P F D K'nın otuz altıncı maddesi. Net olarak sportmenliğe aykırı hareketin ne olduğunu P F D K'nın otuz altıncı maddesi yazmış. Sportmenliğe taraftar eylemlerine sebebiyet mahiyette müsabaka görevlerini etki altına almaya yönelik dürüstlüklerini, tarafsızlıklarını sorgulayan ve itibarsızlaşmaya yönelen çalışan sportmenliğe, spor ahlakına aykırı davranışlar. Allah aşkına otuz altıncı maddenin neresinde fiili durum var? Neresinde bir fiili müdahale lafı var? otuz altıncı maddenin hiçbir yerinde bir fiili hareketten bahsedilmiyor. E peki siz sportmenliğe aykırı fiili davranıştan gönderiyorsunuz. Niye? İlla göndermek zorundasınız da ondan gönderiyorsunuz diye düşünüyoruz artık biz. Bakın tekrar ediyorum. Hakem raporuna göre bizim futbolcumuzun kırk dördüncü maddeye göre saldırıdan sevki gerekiyor. Ama görüntülerle rapor örtüşmediği için, çünkü rapor nasılsa boşa gelip de gösterildiği iddia edilen, ifade edilen, tebliğ edilen bir kırmızı kartın altını doldurmaya yönelik olduğu için yazıldığından görüntülerle örtüşmüyor. Örtüşmeyince Hukuk Genel Hukuk Kurulu bunu saldırıdan gönderemedi, sportmenliğe aykırı hareket dedi. Sportmenliğe aykırı hareket eylemin böyle bir eylem değil. Böyle tarif edilmiyor otuz altıncı maddede. Fiili müdahale yok. otuz altıncı maddenin tarifinden fiili müdahaleyi anlayamazsınız. Hiçbir hukukçu anlamaz. Sonra bunu böyle anlamadığını P F D K'da söylüyor arkadaşlar. P F D K ceza tayinine yer olmadığını söylüyor. Bu ne demek? Sportmenliğe aykırı bir hareket yok demek. Ama doksan dördüncü maddenin altıncı fıkrası şahısta yanılma yoksa kırmızı kartı iptal edemezsiniz diyor.
Bu da doğru bir kabul değil. Niye doğru bir kabul değil? Bizim kulübümüzden bir örnek vereyim. Rüştü Rençber. Hangi maçtı çok net hatırlamıyorum şimdi. Siz hatırlarsınız. Ceza sahasının dışında topu elle kesti diye kırmızı kartla ihraç edildi. Hepimiz hatırlıyoruz maçı. Sonra P F D K bu kırmızı kartı iptal etti. Niye? Göğsüyle kesti diye. Yani adını da koydu. Şahısta yanılma dedi. Şahıs aynı şahıs. Şahıs aynı şahıs. Eylem elle değil. El, eylem söylenen eylem değil arkadaşlar. Şimdi şahıs Josef. Evet, aynı Josef. Ama eylem fiili müdahale değil. Eylem engelleme. Eylem saldırı değil. Eylem sportmenliğe aykırı hareketi değil. Siz bal gibi bu kırmızı kartın gelecek maçta otomatik olarak bir maç oynamama cezasını, sonucunu, sonucunu diyelim, kaldırabilirdiniz. Anlatabildim mi derdim arkadaşlar? Siz doksan dörde altıya dayanarak bu kırmızı kaldı, kartı kaldı, sonucunu kaldıramadığınızı söylüyorsanız bu doğru değil. Daha önce kaldırdınız. Aynı adamda kaldınız. Ceza sahası dışında topu eliyle tutan rakip takım kalecisi değil, Rüştü'ydü o, evet. Ama sonra dediniz ki elle değil göğsüyle tuttu. Evet, saldırganı engelleyen Josef'ti, başkası değil. Ama saldırganı engelledi, fiili müdahale yapmadı ki. Ne saldırıda bulundu, ne sportmenliğe aykırı bir harekette bulundu. Kaldırabilirdiniz. Kaldırmadınız. Peki kararınızı verdiniz, biz tahkime gittik. Duruşmalı istedik. Bunları anlatacaktık. Bunları anlatacaktık. Tedbiri kaldırın dedik. Hani duruşmayı cumartesi günü, pazar günü yapamazsanız tedbiri kaldırın dedik. Yani oyuncumuz bu maçta oynasın dedik. Onu da kabul etmediniz. Başlangıçta söylediğim genel kural duruşmalı olarak yapılması talebinin kabulüydü. Kabul etmediniz. E, genel kural erteleme talebinin de hoşgörüyle yaklaşılarak kabulüdür. Çünkü takımımızın sakatları var biliyorsunuz. Şimdi bunu başka bir şeylerle daha birleştirirsem ben bu iş nedeniyle üç yüz bin tweet atan Beşiktaş, koca Beşiktaş camiasına bu haksızlığı, bu hukuksuzluğu nasıl anlatabilirim arkadaşlar?
Bu ne? Ya ligin ilk beş haftasındayız. altıncı hafta oynayacağız. Biz iki kere hakem gadrine uğramış olmuyor muyuz? Yanlış mı söylüyorum? Yani bir nasıl bir algoritma, nasıl bir yapay zekaysa o haftada ligin en önemli maçı olan Alanyaspor Beşiktaş maçına bir hakem atıyor, performansı belli değil. En üst düzey hakem performansı değil en azından. Sonra Mete Kalkavan'ın bu kırmızı kart gösterdim tebliği. Şimdi de maçımıza atanan hakem arkadaşlar. Bu iş kime yarıyor? Benim kaptanımın bu hafta takımında yer almaması kime yarıyor? Bunu birleştireyim. iki Haziran'dan beri düdük çalmamış bir hakem. Hangi algoritmanın hangi tespitiyle, hangi performansıyla haftanın en önemli maçına atanmıştır arkadaşlar? Bunu nasıl iyi niyetle yorumlayalım? Nasıl bunu iyi niyetle yorumlayın arkadaşlar diyelim camiamıza? Ve bu hakem bir meydan okumayla daha önceki dönemde üst üste, lig tarihinde olmayan bir şekilde üst üste iki maçta bizim maçımıza atanan, atanan bir hakem. Şimdi ben bu maçta olabilecek bir eksikliği, bir yanlışı, bir hatayı nasıl anlatacağım? Futbolda şiddeti nasıl önleyeceğiz? Şiddetin teröre dönüşmesini, terörize olmasını nasıl önüne geçeceğiz böyle arkadaşlar? Bu kurullarla geçeceğiz. Kurulları değiştirdik, evet. Değişimi isteyenlerden biri de Beşiktaş'tı. Hatta başında gelen Beşiktaş'ın sayın başkanıydı. Ama değiştirdiniz, demin de söyledim, futbolun ruhundan anlamayan insanların çoğunlukta olduğu bir kurul oluşturdunuz ve kökünden bir değişim yapmadınız. Şimdi ne oldu? Şimdi esasa, esası şekle feda ettiniz. Ortada kırmızı kartı gerektirir bir eylem yok. Ama ortada kırmızı kart sonucu var. Eğer benim futbolcum kaptanlığının gereğini yapmasa sevgili Josef, belki de beş altı maç oynamayacak bir Salih Uçan vardı. Cenk Tosun vardı. Ne bileyim belki de e, Sayın Mete Kalkavan da beş altı maç yönetemeyecek şekilde yaralanmıştı. Bu mudur futboldan beklediğimiz şey arkadaşlar? İstirham ediyorum. Ne olursunuz objektif, rasyonel hukuk kurallarıyla P F D K talimatını günümüz gereklilikleriyle karşılaştırarak kalem oynatın, mikrofonun önünde konuşun. Sevgili yorumcular, sevgili yazarlar, istirham ediyorum.
Bakın, halk, camialar artık P F D K nedir, tahkim nedir, bunların talimatları nedir, ne şekilde sevk edilir, artık bunlar da bilgileniyor. Seyirci dün futbolu biliyordu, bugün de futbolu biliyor. Ama artık futbolu yöneten kuralları da biliyor. Kandıramıyorsunuz, kandıramazsınız. Bize binlerce mesaj geliyor. Bu işin rasyonelitesini değerlendiren binlerce mesaj geliyor. Lütfen önderlik edin. Lütfen. Biz, demin de söyledim, ya kendimiz için, yalnız kendimiz için bir şey istemiyoruz. Biz futbol camiasının tamamı için Beşiktaşlı, Beşiktaş duruşu dediğimiz kavram bunu içeriyor. Hakkaniyet istiyoruz, standart istiyoruz, adalet istiyoruz. Her platformda dün böyle karar veren bir hakimin, hakemin bugün böyle karar vermesini istiyoruz. Bir hakemin o maçta böyle, öteki hakemin bu maçta böyle karar vermesini istiyoruz. Tahkim kurulunun bir böyle bir böyle vermesini istemiyoruz. Bir P F D K'nın bir öyle bir böyle karar vermesini istemiyoruz. Rüştü'nün kırmızı kartını kaldıran P F D K'nın bu kırmızı kartı da kaldıracak devamlılıkta, kurumsal devamlılıkta olmasını istiyoruz. Arkadaşlar, istirham ediyoruz. İstirham ediyoruz. Sürekli istirham ediyoruz. Sürekli saygıyla, saygı çerçevesinde yaklaşıyoruz. Ama biliniz ki bize yönelik saldırılar, haksızlıklar arttıkça sesimiz artacaktır. Sesimiz yükselecektir. on iki sene önce bir maç çıkışında söylemiştim. Kibar duruyorsak, yumuşak başlı duruyorsak uysal koyun değilizdir. Gerçekler karşısında da Beşiktaşlı olarak susmayız. Bu işler bizim enerjimizi soğuruyor. Biz bir büyük kulübün yönetiminde olan bir ekibiz. Arkadaşlarımla beraber sürekli proje üretme çabasındayız. Biz futbol yönetmiyoruz arkadaşlar. Biz bir A Ş'nin dahil olduğu bir grubu yönetiyoruz. Sürekli proje üretmek ve kulübün mali durumunu düzeltme çabasında içindeyiz. Bunlarla boğuşmak bizim enerjimizi soğuruyor. Biz bunlarla boğuşmak istemiyoruz. Bunların bir standartı olur. O standartta bunlar, bu işler gider. Bu konuda, bu konuya ilişkin söyleyeceklerim bunlar. Huzurunuzda eylemi tartıştım. Eylemin var olmadığını söyledim.
Eylemin hukuki tasvirini ta- de söyledim. Hukuken bu eylem neye vücut veriyor onu da anlattım. Bir hukukçu gibi anlattım. Bir mahkemede avukatlık yaparken savunma yapar gibi anlattım. Böyle değerlendirin Allah aşkına. Şimdi benim bu sözlerimden sonra şunu ifade etmek zorundayım. Sizin aracılığınızla bizim büyük camiamıza. Pazartesi günü önemli maç oynayacağız. Benim camiam bir gecede üç yüz bin tweet atacak kadar büyük bir camiadır. Eminim ki bu tutumlarını devam ettireceklerdir haksızlıklar karşısında. Ama tweet atsınlar, öyle mi Bilgehan Bey? Yabancı madde atmasınlar, küfür etmesinler, başkalarının kötü örneklerini örnek almasınlar. O işi bize bıraksınlar. Sahada takımlarını desteklesinler, kalanını bize bıraksınlar. Biz hallederiz. Bize güvensinler. Bizi sonuna kadar takımlarını desteklesinler, bize güvensin, güvensinler. Benim bu konuda sizlere arz edeceğim konular bunlardır. Sorusu olanların sorularını alayım. Kısa kısa bu olayla ilgili ama lütfen.
Ali Bey bu gündem dışı olmasın lütfen, buyurun.
Sayın Başkan, e, şimdi Josef'in kişiliğinden kaynaklanan, Beşiktaş camiasından doğan ve olayın gerçeğinden kaynaklanan bir tepki oluştu. Ama olay sadece bu değil. Şimdi bu maça dört tane gözlemci atanmış. Olay sadece sahanın bir yerinde de yaşanmadı. Örneğin arkada fotoğrafta göreceğiz biraz sonra. Weghorst sahadan sakince çıkarken bir tane Ankara güçlü akreditasyon kartı olan birisi geliyor ve Weghorst'a fiili ve sözlü tacizde bulunuyor. Bununla ilgili bir sevk yok. Beşiktaş yedek kulübesinin önüne gelenler var. Orada futbolculara yönelik, hocaya yönelik fiili ve sözlü tacizler var. Bununla ilgili bir rapor ve sevk yok. Artı e, Ankaragücü Teknik Direktörü Ömer Erdoğan'ın saha içindeki Beşiktaşlı futbolculara yönelik neredeyse fiziki e, tacize varan eylemleri var. Görüntülerde bunlar net şekilde ortaya çıkabilir. Bunlar raporda yok. Ve bu maçta dört tane gözlemci var. Bunların hiçbirisi raporlarda yer almıyor. Bu gözlemciler açıkça görevi ihmal etmiş oluyorlar. Yani görevlerini yapmamışlar. Şimdi hani e, Beşiktaş camiasında hep bir şey var. Bu T F F'de yaşananlar sistematik şekilde Beşiktaş'a karşı yapılıyor diye. Josef'in eylemi ve sahanın diğer yerinde yaşanan olaylara baktığımızda birçoğunun raporlara bile yansımamış olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel, güzel bir soru. Güzel bir soru. Ee, biz bunu arkadaşlarımla beraber Ankara'da maçtan çıktıktan sonra açıklamamızda söyledik. Galiba evvelsi gündü.
Sayın Başkanımız Ahmet Nur Çebi bir sponsorluk toplantısı sebebiyle yaptığı basın toplantısında yine böyle bir soru soruldu. O da çok net açıkladı. Yani hocaların hocalık yapmasını, yardımcı hocaların hocalık yapmasını, efendim kulüplerin sahaya, taraftara görevleri gereği hakim olmasını, sahanın güvenliğini sağlamasını söyledi. Ben de bu anlatımımda bunu ifade ettim aslında. Ama spesifik şekilde sizin söylediğiniz gibi söylemedim. Niye söylemedim? Biz işin Ankaragücü tarafında değiliz arkadaşlar. Biz, biz işin Beşiktaş tarafındayız. Bilmiyorum, çok tartışıldı, yıllardır tartışılır bu konu. Yani benim maçımda bir olay olur, futbolcu benim, bana bir olay yapar, seyirci bana bir olay yapar ama cezayı bir başka takımla oynayacakları maçta çekerler. Bu doğru mudur? Futbol adaletine uygun mudur? Bu biliyorsunuz futbol dünyasında çok tartışılan bir konudur. Biz o yüzden işin o bölümüyle ilgili değiliz. Elbette her takım için hakkaniyet, adalet dediğimiz duygu bu. Şimdi Sivasspor maçını bu hafta Ankaragücü seyircisiz oynayacak, doğru mu? Peki ondan sonraki hafta seyircili oynayacak. Kimle oynayacak bilmiyorum. O takım, o takım biz kendi içimizde şöyle konuştuk arkadaşlarla. Ya orada olan olaylar Vodafone Park'ta olsaydı ne olurdu? Allah korusun. Allah korusun dedik. Bu tutumla Allah korusun dedik. Size cevaben o kadarını söyleyebileceğim ancak yani işin Ankaragücü tarafı bizi çok ilgilendirmiyor. Genelde aslında sonunda ilgilendiriyor ama şu anlattığımız konu onunla ilgili değil. Başkanımız bununla ilgili görüşünü zaten kulübümüzün görüşünü izah etti. O yüzden bu konuda daha fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Fatih Bey buyurun.
Fatih Bey buyurun.
Ee, Sayın Başkan, e, Josef'in söylediği bir söz var. Çok e, aslında e, farklı bir kapı açıyor. Diyor ki Josef, e, kötü örnekler teşkil edebilir e, bu ceza sistemi. Ben de buna dikkat çekmek istiyorum. Siz bir hukuk adamısınız, tecrübeli bir hukuk adamısınız. E, Birçok statta böyle bireysel olaylar yaşandı. Atlayanlar hakeme kızdı, rakip taraftara kızdı vesaire falan. Oldu, belki de olacak ama şöyle bir fotoğraf e, olaydan sonra özellikle e, suçlunun, e, saldırganın e, çıktıktan sonraki e, fotoğrafları e, hem kulüp bazında, taraftar bazında, camia bazında ilginç bir şey oldu. Sanki suç kutsanıyor gibi oldu. Suçlu e, sırtı sıvazlanıyor gibi göründü. E, bu tür fotoğraflar artarsa e, bu tür e, oluşabilecek suç eylemlerini artırmaz mı? Bir hukukçu kimliğinizde ki o fotoğraflarda ilginç avukat cübbeleriyle falan insanlar da vardı. Yani e, ilginç bir durumdu. Bir zafer gibi vesaire gibi. E, bunun önüne nasıl geçilecek? E, bu ülkenin e, genel sıkıntısı mıdır? Yoksa e, bu şekilde e, olayların önünü e, teşvik edici bir durum e, göstermiyor mu? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Fatih Bey. Şimdi geçen gün bu soruya başkanım da cevap verdi. Muhatap oldu, cevap verdi. Ben bir avukatım. Sorunuzun bir bölümü avukatlarla ilgili. Avukatların avukatlarla ilgili olumsuz şey söylemesi meslek etiğine de uygun değil. Ama avukatların adliye dışında cübbe giymesi doğru değil. Avukatların avukatlıkları yaptığı eylemi fiili ya da faili içselleştirmeleri de doğru değildir. Söylediğiniz doğru. Bu suçun kutsanması oluyor. Biz bütün çabamızla kendi camiamızda buna engel olmaya çalışıyoruz. Böyle bir görüntünün oluşmamasına çalışıyoruz. Bunu artık o camianın sorumlularının önüne koyalım. Çözümünü onlardan bekleyelim. Bunun çözümüne biz çıkışta özellikle bu kelimeyi kullanarak vurguladım. Ankaragücü Başkanı'na arz ettim dedim. Ben Beşiktaş camiasının ikinci başkanıyım. Ama karşımdaki muhatabım da İmareti Harbiye'nin gelme bir kulübün, yani galiba yüz on iki yıllık bir kulübün başkanı. Bu hiyerarşiye özellikle dikkat ettim. Ankaragücü taraftarının Beşiktaş'ta olan problemini çözülmesi için ne yapılıyorsa yapın Sayın Başkan diye arz ettim dedim. Biz edebi, yönetici edebini Süleyman Seba'dan öğrendik. Öyle bir gelenekten geliyoruz. Ama bizim bu konuda yapacağımız çok fazla bir şey yok. Biz şunu yapıyoruz arkadaşlar. Biz bir olay olup çok bağırıp sonra iş bizim lehimize dönsün diye başka türlü tavırlar sergileyen bir kulüp değiliz. Öyle bir başkanımız yok. Öyle bir yönetimimiz yok. Öyle bir camiamız yok. Bizim tavrımız her şeyde aynı değilse bir basın toplantısında burada ben oturmam, başkanım oturur, yönetici arkadaşlarımdan biri oturur, onlara sorarsınız. Geçen gün Engin Bey böyle dedi, bizim tavrımız hep aynıdır ama burada tavrınız değişik dersiniz. Görürseniz söylersiniz. Biz onlardan değiliz. Biz bir tepki veriyorsak o tepkiyi hep veririz. Tepkinin nedeni kaldığı sürece. İş benim lehime döndüğü zaman alkışlayanlardan olmadık, olmayacağız. Olmayacağız.
Yeterli oldu mu Fatih Bey? Teşekkür ederim.
Başka sorusu olan basın mensubu arkadaşımız sanıyorum yok. Başkanım, ekleyeceğiniz bir şey varsa.
Arkadaşlar cumartesi günü geldiniz, iştirak ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sizin vasıtanızla tüm futbol kamuoyuna Beşiktaş'ın, Beşiktaş camiasının sevgi ve saygılarını, tabii ki bu arada Beşiktaş taraftarlara da önümüzdeki maçta başarı dileklerimi sunuyorum. Bizi desteklemeye devam etsinler. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Basın toplantımız sona ermiştir.